Kapıyı yiyorlar arkadaşlar. Kapıyı yiyorlar arkadaşlar. Bakın bizim mahalleyi ele getirdiler değil mi Umut?
Ben şöyle zoom out yapayım. Zoomlaştırdım bak. Mal mal.
İneklere bak, ineklere.
İnek lan inek. Bak kapıya dadanlar dileniyorlar bak salak.
Bak dileniyorlar. Kapıya dalandılar.
Abi gözünü seveyim bize bir ekmek parası ver diyorlar. Fakirler ya.
Fakirler ya. Milletin kapısına dadanıyorlar. Para istiyorlar.
Bak gir oğlum.
Ben dışarıya çıktım, para versene bana da diyorlar.
Uy. Orospular.
<laughs> Yok bir şey mi? Yok bir şey. Biz dedik ki prensesler çok kahramanlar demek istedik.
Geldi. Şimdi yapalım.
Ay oynayalım, ay oynayalım. Göbek atalım. Çıkın lan dışarıya.
Çıkın lan erkekseniz çıkın. Götünüzü sok. Götünüze bok sokun.
Hadi çıkalım. Arkadaşlar bu önemli bir konu. Arkadaşlar dışarıya çıkamıyoruz. Bizde dalga geçiyorlar. Bize taş atıyorlar. Bize, bize küfür ediyorlar. Anlamadık bunu.
Trek.
Onun için trek oldum ben.
Bak şuradaki trek bak. Şuradaki trek.
Bak o kız olan trek. Kız olan değil mi?
Hala video alacağım bak.
Ben o kızı sevmiyorum. Ay.
Oğlum vallahi senin bak YouTube kanalına.
Bak amca, öz, amca selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Amca selamun aleyküm.
Gözlükleri pazardan, Allah korusun nazardan.
Sizi yaramaz. Şişkolarım.
Oğlum sizi ağzınıza sokacağız.
Umut benim telefonum ver.
Tamam mı? Abi boş ver ya. O.
Şimdi onları oradan buradan videoyu çekeyim de. Sapık mıyım? Durun.
Dur, oradalar oradalar. Gizli çekim altındayım şu an. Tekim. Özürlü özürlü hareketler yapıyorlar ha. Özürlü özürlü.
Telefon burada mı?
Gizli gizli çekiyoruz. Özürlüler saklandı. Ne sanıyorlar? E ben bunları buradan da çekerim.
Korkaklar korkak korkak. Video çekiyoruz değil mi size? Dur şimdi gizli. Görüyorum lan seni. Oğlum görüyoruz lan seni. Hmm, dur dur dur. Baba salaklara bak salaklara. Hadi.